3 Nisan Pazar gününden herkese merhabalar. Yeni bir haftaya giriş yapıyoruz ve yoğun bir haftayı da aslında geride bıraktık diyebiliriz. Çünkü geçtiğimiz hafta önemli bir haftaydı ve özellikle çarşamba günü itibariyle tabii ki hem ADP'yi, Cuma günü tarım dışı istihdam ana verisini ve Perşembe günü de bunların yanında hem Euro bölgesinden gelen enflasyon verisini hem de PMI verilerini takip etmiştik ve bu hafta da geçtiğimiz haftanın bir kademe daha fiyatlamasını göreceğiz gibi görünüyor. Bakacak olursak bu haftanın takvimine şöyle bir göz atalım. Haftanın ilk günleri genellikle sakin geçiyor ve pazartesi gününe bakacak olursak Çin zaten tatil ve saat 12'de İngiltere'den Bailey'nin konuşması olacak. Pazartesi günü şu an takvim üzerinde görülen tabii ki saat sabaha karşı 4.30'da Avustralya doları tarafından gelecek olan verinin haricinde İngiltere'den gelecek Bailey'nin konuşması görünüyor. Onun haricinde tabii ki saat 5 Nisan Salı günü itibariyle biraz daha yoğun bir gündeme giriş yapmış olacağız. Ve bakacak olursak Salı gününden itibaren özellikle yine İngiltere'den ilk olarak PMI verileri takip edilecek. En son saat 17'de ABD'den gelecek olan PMI verisini takip ediyor olacağız. Ve PMI verilerine bakacak olursak 50'nin üzerinde olması genellikle ekonomik olarak büyümenin pozitif yönde ilerlediğine işarettir. Ve İngiltere'den beklenen PMI verilerinde önceki açıklamaya paralel bir açıklama bekleniyor. Ancak ABD tarafına bakacak olursak son açıklamaların ardından bu tarafta pozitif bir eğilim olduğunu görebiliyoruz PMI tarafında. Ve tabii ki bu haftanın bir sonraki önemli konusu çarşamba günü FOMC toplantı tutanakları olacak ve saat 9 itibariyle Federal Açık Piyasa Komitesi takibimizde olacak. Bunun öncesinde tabii ki yine saat 11.30'da İngiltere'den satın alma müdürleri endeksi yani PMI verisi takip ediliyor olacak ve buradaki beklenti önceki açıklamaya göre bir hayli düşük aslında. Ve 17.30 itibariyle petrol stokları açıklaması gelecek. Herhangi bir beklenti paylaşılmamış. Muhtemelen veri öncesinde takvimde birkaç tane veriyle alakalı güncelleme olacak gibi görünüyor. En azından beklenen rakamlar tekrar takvimde yerini alacaktır. Ve Perşembe gününe bakacak olursak tabii ki Perşembe günü Euro bölgesi için de önemli olacak, ABD için de önemli olacak. Daha önceki işsizlik rakamlarına baktığımızda aşağı yukarı birbirini dengeleyecek nitelikte açıklamalar geldi diyebiliriz. Ama bugün, daha doğrusu Perşembe günü gelecek olan veriye bakılacak olursa uzun süre sonra doların lehine bir işsizlik haklarından yararlanma başvurusu takip ediliyor olacak ve resmi olarak da tabii ki Beklentinin de altında bir açıklama gerçekleşecek olursa bu doların, daha doğrusu ABD için pozitif bir etki diyebileceğiz. Ama tabii ki Federal Açık Piyasa Komitesi bir önceki gün asıl gündem konumuz olacak ve toplantı tutanaklarıyla ilgili takibimiz devam ediyor olacak. Cuma gününe bakacak olursak genel itibariyle aslında bu hafta bir önceki haftaya nazaran bir hayli sakin görünüyor olsa da dediğimiz gibi geçtiğimiz hafta önemli bir haftaydı ve bu haftada geçtiğimiz haftanın fiyatlamasında devam görünüyor ve bakacak olursak tabii ki FOMC toplantı tutanakları en belirgin haftanın gündem konusu olarak takibimizde olmaya devam edecek. Ve teknik grafiklerimize şöyle bir bakacak olursak aslında çok farklılık yaratılmadığını söyleyebiliriz. Geçtiğimiz hafta itibariyle çok büyük farklılıklar grafiklerimizde oluşmadı. Hatta çizimlerimizi güncelleme gereği dahi henüz gerek duymuyoruz en azından buna ve Euro dolara bakacak olursak önemli bir yol ayrımında olduğunu geçtiğimiz hafta itibariyle dile getirmiştik. Hatta 4 saatlik olarak 1.11.62 aslında bizim üst sınır seviyemizdi. Ancak bu bölgenin üzerinde kapanış gerçekleşse dahi tekrar bölge altına sarkmalar oluşabilir demiştik. Hatta saatlik grafikte de takip ettiğimiz kısa vade bir beklenti mevcuttu. 1.11.75 ve 1.11.51'in altındaki fiyatlama ile birlikte 1.1071 takibimizde demiştik ve özellikle de Euro dolar için 1.10 altındaki fiyatlamalar devam ettiği sürece yükselişin henüz en azından teknik olarak başlama imkanı yok diyebiliriz ve 1.11.84 daha önceki bölgenin ihlali gerçekleştiğinden dolayı yeni zirve 1.11.84 olarak takibimizde olmaya devam edecek hafta boyunca ve daha önceki ihlal ve kapanışların etkisiyle seviye olarak da bakacak olursak orta vade grafikte piyasa açılışıyla birlikte bunun olmasını tabii ki beklemiyoruz. Ancak en azından FOMC toplantı tutanakları açıklamasına kadar bir toparlanma durumu söz konusu olabilir. Tabii ki bunu da 1.0984'ün üzerinde kalmayı başardığı sürece beklemeye devam ediyor olacağız ve 1.11.35'in üzerindeki fiyatlama ile birlikte 1.11.84 hızlı bir şekilde test edilebilir. Euro dolar için asıl beklentimiz 1.11.84'ün üzerinde 4 saatlik kapanış görmemiz durumunda 1.12.74'lere kadar fiyat boşluğunu da kapatmaya yetecek kadar bir alım baskısı olması, en azından oluşmasını takip edebiliriz. Tabii ki böyle bir durum senaryosuna karşılık altımıza da güçlü bir destek bölgesi olacağından dolayı Euro dolar için 1.12.74'ün üzerinde de trend yönünde orta vade değişimin daha kalıcı bir duruma doğru devam edebileceğini söyleyebiliriz.
Sterlin dolara bakacak olursak sterlin dolardaki faiz artışlarının da çok büyük etkisinin olmadığını geçtiğimiz iki hafta boyunca detaylı bir şekilde incelemiştik ve şu anki görünüme bakacak olursak geçtiğimiz hafta başında 1.31.67 üzerinde özellikle durmuştuk ve yatay destek ihlali sonrası ilk olarak bu alanın geçilebilmesi gerekiyor ve 4 saatlik orta vade grafikte yükselişin devam edebilmesi için ve Euro dolarda olduğu üzere yine aslında seviye üzerinde bir kapanış gerçekleştikten sonra ki bunu hemen faiz artışından bayağı bir sonra gerçekleştirdi ancak kalıcı olamadı. Hacimli yükselişler yerini tam tersi bir şekilde satış yönlü baskıya bırakmıştı ve hala 1.31.67'nin altında seyir bu hafta boyunca sürecek gibi görünüyor. Çünkü FOMC öncesinde bölge üzerinde bir atak gerçekleşmesi halinde 1.32.72'ye kadar devam edecek bir toparlanma hareketi görebiliriz. Ancak trend yönü yine satış yönünde olması sebebiyle bölge altı kalmaya devam ettiği sürece beklentimiz 1.30 dip seviyesinin test edilmesi olacak. Ve gelelim USD Japon yeni soluksuz uzun süreli bir çıkış aslında yakalamıştı ve tabii ki 124.068 ile birlikte 121-119 bölgesi artık aylık grafiğe kadar varacak olan direnç bölgesiydi ve daha önceki tabanın hemen üzerinde yine yükseliş yönlü haftayı kapatmayı başardı diyebiliriz. Tabii ki bu yükselişin devam edebilmesi için mutlaka fiyatlamanın 123-200'ün üzerinde yükseliş yönlü tekrar destek bulması gerekecek. Aksi takdirde güçlü bir taban oluşturmuş olmasına karşın 121-178'in altında fiyatlamalar bu bölgedeki uzun süreli bekleyişi artık satış yönlü baskıya tekrar bırakabilir. Ve tabii ki buradaki düşüşlerin ons tarafında, en azından emtia tarafında yükseliş yönünde tekrar bir alım yönlü dalganın gelebileceğini işaret etmesi. O yüzden hafta boyunca takip edeceğimiz bir bölge haline gelecek 121, 178 ve 122, 434 bölgesi. Dolar TL'ye bakalım. 4 saatlik grafikte dolar TL'de aslında birazcık iş sıkıştı ve özellikle de 14.51'e doğru tekrar bir yönelim olması durumunda teknik olarak 14.51'in altında bir fiyatlama tekrar bize 14.24'e kadar bir geri çekilme imkanı sunacak demiştik. Ve hafta kapanışı öncesinde aslında bölgenin üzerindeki hacimli yükselişlerin ilk olarak test etmesi gereken seviyede 14.80 olarak hala bekleyişimiz sürüyor olacak. Ve özellikle teknik olarak da psikolojik olarak da 15 seviyesinin altında kaldığımız sürece dolar TL'de yeni bir yükseliş yönlü hareket henüz görmemiz zor diyebiliriz. Ancak teknik olarak bunu dile getirdiğimiz için güçlü bir veri veya sürpriz bir açıklama veya öngörülmemiş bir harekete karşılık tekrar 15 seviyesinin üzerinde fiyatlamanın 15-18 ve daha ileri Grafiklerde, günlük grafikte 16.53'e kadar yükselişin devam etme ihtimali olacak. Tabii ki bunun gerçekleşebilmesi için ilk önce bölgenin üzerinde en azından 4 saatlik ve ardından o güne ait güçlü bir kapanış görmemiz gerekecek. Aksi takdirde 14.51 kırılımı ile birlikte 14.24 ve 13.96 teknik olarak mümkün olacak ve takip edeceğimiz seviyeler arasında. Endekslerimize bakacak olursak DAX'taki bekleyişimiz de aslında devam ediyor. Güçlü bir destek bölgesi üzerinde, aynı zamanda güçlü bir direnç bölgesi altında ve geçtiğimiz hafta ilk tepkiyi bu bölgeden aldı. Ancak yine de 14.060 seviyesi henüz test edilebilmiş durumda değil. Ve bu testin gerçekleşebilmesi için mutlaka direnç bölgesi üzerinde kapanış yapmadan geri çekilmenin seviye olarak da 14.700'lerin altında kalması gerekecek. 14.700'lerin üzerinde bir hareket devamında bölgenin de aşılabileceği kadar alıcı grubunu tekrar toplayabilir. O yüzden hala DAX üzerindeki beklentimiz 14.972 ve 14.842 bölgesi altında ve bu bölge üzerinde olarak iki farklı şekilde devam edecek. Aynı zamanda üzerimizdeki direnç bölgesi kadar güçlü bir destek bölgesi de hemen altımızda mevcut ve 13.900'ün kırılımıyla birlikte yerini orta vade düzeltme hareketi 13.247'lere kadar devam edebilir. Ama şu an için beklentimiz bu haftada takvim tarafına bakacak olursak çok farklı bir haber açıklaması veya konuşma olmadığı sürece bu bölgedeki yukarı aşağı yatay durumun devam edeceğini gösteriyor. Ve ons grafiğimize bakalım. Ons grafiğimizdeki sıkışmanın da devam ettiğini söylemek mümkün. Bir kanal hareketi gerçekleşti ve 3. temas sonrası çok kısa bir bölge arasında fiyat iyice sıkışmış durumda şu an itibariyle ve bu haftanın yakından takip edilecek ürünlerinden bir tanesi diyebiliriz. Ons için 1919'un altında bir fiyatlama tekrar 1892 ve hemen sonrasında 1847'ye kadar olası bir düşüşü tetikleyebilir. Aynı zamanda bu denli dar bir fiyat bölgesinde sıkışmış olması 1945'in üzerinde hacimli bir kırılım olması durumunda ise 1974'ü de aşabilecek bir yeni yükseliş dalgasını tetikleyebilir. Teknik olarak her iki yöne de hareketin mümkün olduğunu söylemek durumundayız ve hafta boyunca buradaki bozulmayı veya trendin tekrar bir tarafa karar verip ilerleyişini takip ediyor olacağız. Ve Brent petrole bakalım. Brent petrolde özellikle 2 saatlik grafikteki takip sürüyor. Geçtiğimiz haftalarda yine aynı görsel üzerinden ilerlemeye devam etmiştik ve o 111.4'ün üzerinde kapanış olmamak şartıyla geri çekilmelerde ilk olarak 101.9'u takip etmemiz gerektiğini de vurgulamıştık ve bakacak olursak beklentimizi tam manasıyla karşılamış bir düşüş yönlü hareket görüyoruz. Tabii ki buradaki bekleyiş iki yönlüydü ve 101.9'un altındaki fiyatlama tekrar satış yönlü devam edecek olursa 94.75'lere 95'lere kadar bir satış baskısı tekrar görebiliriz demiştik ama aksi takdirde bu alanda geniş bir bölgede konsolide olma durumu söz konusu ve şu anda daha önceki öngörümüze uygun şekilde hareketliliğin devam etme ihtimali yüksek. Tabii ki Brent petrolde asıl yükselişin başlayabilmesi mutlaka 111.4'ün üzerinde güçlü bir şekilde yükselişle ve kapanış aynı zamanda günlük olarak da kalıcı olması sonrası devam edecek gibi görünüyor. Ama şu anki görünümde 101.9'un altında 95 seviyesine kadar, 101.9'un üzerinde ise 109.8 seviyesine kadar olası bir toparlanma hareketi izleyebiliriz. Ve Nasdaq'a bakalım. 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz Nasdaq'ta özellikle burada da 2 hafta önceden itibaren 14.414'ün üzerinde kaldığımız sürece yükseliş yönlü tepkinin 15.300'lere kadar devam edebileceğini ve 15.300'lere yakın bir noktalarda eğer noktada satış yönlü bir en azından kar satışı ihtimaline karşı ilk takip etmemiz gereken bölgenin ise 14.855 14.708 alanı olduğunu da çizimlerimiz vasıtasıyla göstermiştik ve o günlerden beri aslında mevcut çizimlerimiz grafikte yer almaya devam ediyor. İlk önce yükseliş yönlü beklentimiz karşılandı. Daha sonra kar satışı olması gerektiği noktada tekrar kar satışıyla karşılaştık. Satış baskısı bu bölgeye kadar yine sürdü ve hafta açılışıyla birlikte bu bölgenin fiyatı ne kadar süre burada tutabileceğini veya 14.855'in üzerindeki asıl beklentimizle de 15.300'lere doğru nasıl bir yükseliş gerçekleştireceğini her sabah olduğu gibi yarından itibaren de takip etmeye devam edeceğiz. SP500 4 saatlik grafikte takip ettiğimiz bir diğer endeksimiz, özellikle burada da aslında ihlal gerçekleşti, yatay destek ihlali gerçekleşti ve bölgenin hem yukarı hem de aşağı yönlü ihlallerinin gerçekleştiğini görebiliyoruz. Haftayı da 4525'in altında kapanış yaparak kapattı ve bununla birlikte piyasa açılışıyla birlikte ilk aşması gereken bir önceki zirve nokta 4563.5 olacak ve düzeltmenin bittiği seviye olması itibariyle seviye üzerindeki fiyatlama ile birlikte kısa vade 4595'ler, hatta bir önceki zirve olan 4635'ler test edilebilir. Ancak yatay desteğin altında fiyatlamanın devam etmesiyle asıl beklentimiz geçtiğimiz haftadan itibaren hatırlayacak olursak bu baskının tekrar 4415'lere doğru geri çekilme, en azından bir kar satışıyla sonuçlanacağı yönündeydi ve aslında 4594'ün üzerinde bir kırılım olmadığı sürece hala beklentimiz bir kademe daha kar satışı olabileceği yönünde.
Ve kripto tarafına bakalım. Kriptoda 4 saatlik grafikteki beklentimiz yine aynı şekilde karşılandı. Özellikle 48.548 ve 47.120 bölgesi ilk takip etmemiz gereken direnç bölgesi olarak grafiklerimizde geçtiğimiz haftada mevcuttu ve beklentimiz bu noktada gerçekleşecek kar satışının en azından 45.000 dolar seviyesine kadar ve bir önceki rally'nin başlangıç bölgesine kadar oluşabileceğini öngörmüştük ve bölgenin altında kapanış yaptıktan sonra güçlü bir üçüncü dalgayla tekrar yükselişini devam ettirdi. Ancak yine de bir önceki bölgenin geçilememesiyle birlikte buradaki sıkışmanın sürdüğünü görebiliyoruz ve beklentimiz de rally bölgesinde yükseliş yönü tekrar alıcı bulması durumunda bir toparlanma hareketi gerçekleşebileceği yönündeydi. Ancak asıl yükseliş için 47.620 doların üzerinde mutlaka en azından 4 saatlik kapanış gerçekleştirmesi gerektiğini de hatırlatmıştık ki bunu yapamadığından dolayı bölgenin testi sonrası tekrar kazanımlarının %50'sini neredeyse geri vermiş bir fiyatlama bizi bekliyor olacak. Hafta açılışıyla birlikte yine beklentimiz değişmeyecek ve rally bölgesinin altında ihlal gerçekleşmiş olması tekrar bir geri çekilme durumunda eğer 44.917'nin kırılmasını görecek olursak bir sonraki hedefimiz olan 42.893 dolarlı seviyeler test edilebilir. Aksi takdirde bölge üzerinde hafta içerisinde kapanışlar ve yükseliş yönlü yeni bir alıcı grubu bulabilecek olursa bir sonraki hedefimiz yükseliş yönlü de 51.680 dolar olacak. Ve Ethereum'a bakalım. Buradaki takipte aynı şekilde 4 saatlik grafikte BTC paralel devam ediyordu. Aslında BTC'deki düşüşe paralel bir düşüş hareketi gerçekleşmiş olsa da ondan çok daha önce toparlanmanın geldiğini Ethereum'a söylemek mümkün. Çünkü henüz rally bölgesi test edilmiş durumda değil ve yine de beklentimizi karşılayacak bir yükselişin başlayabileceğini hafta içi itibariyle göreceğiz ve özellikle kısa vade grafikte 3420 doların altında fiyatlama olmadığı takdirde yükselişin Ethereum tarafında devam edebileceğini BTC'ye nazaran biraz daha pozitif bir yönelim olduğunu söyleyebiliriz ve takip edeceğimiz 3765 dolarlı bir sonraki direnç seviyesi olacak. Tabii ki bölge altında bir fiyatlama görmemiz durumunda ise daha önce test edilmesini beklediğimiz ancak test edilemeden tekrar alım yönlü tepki bulan fiyatın bu kez 3190 dolar seviyesini test etmeye meyilli olacağını aktarabiliriz. Evet, geçtiğimiz hafta gerçekten önemli bir haftayı geride bıraktık. Hem açıklamalar hem de tabii ki tarım dışı istihdam haftası olması sebebiyle yine sürpriz açıklamalar gerçekleşti ABD'den ve bu haftanın takviminde de özellikle işsizlik haklarından yararlanma başvurularını takip etmeye devam edeceğiz. Bunun yanında PMI verilerine bakacak olursak ABD tarafından olumlu veriler beklenti dahilinde, ancak sterlin tarafında Bunun daha düşük PMI verileriyle karşılanabileceğini takvim tarafı bize en azından gösteriyor. Tabii ki güncellemeler de oluşabilir. Biz her zaman olduğu gibi her sabah yine güncel takvimimizle ve temel taraftan gelecek olan güncel haberlerle piyasadaki olası fırsatları ve teknik olarak analizimizi sizlerle paylaşmaya devam edeceğiz. Ve hatırlatmamızı tekrar yapalım herhangi bir ticarete girmeden önce ve özellikle haftanın ilk günleri sakin geçtiğinden ve volatilite düşük olduğundan dolayı geri kalan günlerde küçük yatırımcı olarak ticaret öncesi uzman danışmanlarımızdan temel ve teknik konularda destek almayı unutmuyoruz. Yarın sabah tekrar görüşmek üzere. Umarım herkes için güzel bir hafta olur. Herkese bol kazançlar. Kendinize iyi bakın.